Müşterileri gruplandırırken, diğer bir ifadeyle segmente ederken farklı kıstaslara göre bu segmentasyonu yapabilirsiniz. Bunun bir yolu cohort analizi yapmaktır. Bu şu demek, müşterilerin aktive olduğu zaman aralığına göre müşterileri ayrıştırmak. Örneğin yılın birinci ayında bambaşka bir hedef kitleye gittiniz. Yılın ikinci ayında bambaşka bir hedef kitleye, bambaşka bir kampanya yaptınız. Üçüncü ayında farklı bir şey denediniz. Yılın ortasında ya da yılın sonunda geri dönüp baktığınız zaman, yani cohort analizi aldığınız zaman bu analitik araçlar size şeyi otomatik gösteriyor arkadaşlar. Birinci ay aktive olan kişiler ne oranda sadık kalıyor? Yani deaktive olma oranı ne? İkinci ay aktive olanlar ne oranda sadık kalıyor? Buna göre ayrıştırıyor ve geri dönüp evet şu kampanyadan gelenler çok daha değerli, çok daha sadık müşteriler. Bunları tespit edebiliyorsunuz. Diğer bir segmente etme yöntemi coğrafi bölgesine göre müşterileri ayrıştırabilirsiniz. Örneğin İstanbul müşterisi mi, Anadolu müşterisi mi? Farklı trafik kaynaklarından gelmesine göre ya da farklı kampanyalardan gelmesine göre müşterilerinizi ayrıştırabilirsiniz. Burada önemli olan yaşam boyu değeri noktasında daha karlı müşteri, daha değerli müşteri kim? Bu arada yaşam boyu değeri formülünü biraz değinecek olursak burada iki şey söz konusu. Birincisi müşterinin yaşam boyu süresinin hesaplanması. Yaşam boyu süresi nedir? Örneğin aylık bazda bunu yapıyorsanız haftalık bazda da yapabilirsiniz. Çeyrek bazda da yapabilirsiniz. Aylık bazda yapıyorsanız kaç aydır? Yaşam boyu süresi kaç ay olduğu yani çarpı birim ayda o müşterinin ne kadar size gelir sağladığı. Peki yaşam boyu süresini nasıl hesaplayabilirsiniz? Birim bazda yani aylık bazda müşterilerin %5'i deaktive oluyorsa, yani sizi terk ediyorsa %100'ünün terk etmesi için 100 bölü 5 eşittir 20 ay gerekir. Demek ki 20 ayda müşterilerin hepsi sizi terk eder. Yaşam boyu süresi budur. Eğer %2,5'a düşürmüşseniz terk etme oranını, bu sefer yaşam boyu süresi 2'ye katlanır. Yani 40 ay olur gibi birim aylık gelirle bunu çarptığınız zaman yaşam boyu değerini elde ediyorsunuz. Müşteriler daha sadık oldukça da yaşam boyu değeri artar. Ve birim zamanda size getirisi arttıkça da yaşam boyu değeri artar.